Arkadaşlar merhaba. Bugün oynayacağımız X-Yayı destesi bu şekilde. Bu deste metaya girdiği için biz de bir deneyelim bakalım. En iyi derecesi 282. İyi bir oyuncudur herhalde. Şöyle iskeletlerle başlayalım. Destesini öğrenmeye çalışalım. Keşişin özelliğiyle X-Yayı de çok iyi gidiyor. İksirimiz doluyor, bir test atalım. <laughs> Karşımıza isteyeceğim en iyi deste geldi. Kıvılcım destesi. Roketi atmayacağım. Zaten keşişin özelliği yeter. Şimdi basalım özelliğini. Sağlam geliyor ama bir sonraki kart buz büyücü. Neyse, binici bir kere vurabildi. Şu an iksir avantajına geçtik. Yani piyasada kıvılcım kalacağını düşünmemiştim. Karşımıza geldiği iyi oldu. Hem roketimiz hem de keşişimiz var. Rakip de maçı saldı. İlla ki aranızda kıvılcım destesi maxlayanlar vardır. Bu karta karşı da oynanmaz yani. Gördüğüm an maçı salarım o derece. X ile de 3 taç almak çok zor. Bazıları da böyle son iksirlerimle 3 taca giderken tersten saldırdıkları oldu. Yani birçok oyuncu yapıyor bunu arada. Tamam, bu gerçekten salmış. X'ini de atalım. Keşiş kartı 4 iksir olarak kalacaksa en azından özelliğini 2 iksir yapsınlar. Bu şekilde çok güçlü. Bir iksirlik özellik sayesinde kıvılcımı falan öldürebiliyoruz. Bence bu çok saçma. Şimdi ikinci maça da geçelim. İkinci rakibimizi de bulmuş olduk. Yine başlangıç elinde buz büyücü olduğu için onunla başlayalım. Tesla ve Tomruk'la başlamayı sevmiyorum. Rakipte fıçı varsa sorun çıkarıyor. Tesla attığımda da genelde X'yi oynadıkları için Tesla'yı boşu boşuna atmış oluyoruz. 3 silahşör destesi gibi duruyor. Özelliği iş yapacak. Sağ tarafa sadece iskeletleri atalım. İyileştiriciyi güzel attı. Biraz iksir karındayız. O yüzden sağ tarafı boş verdim.
Altın şövalye ölseydi çok iyiydi. Neyse, bir sonraki atakta belki yakalayabiliriz. İksir toplayıcısı da vardır illaki. Şu an desteği döndürmeye çalışalım. Büyük büyüsü yok ama daha fazla hasar almayalım. Belki şimdi yakalarız. Rakip sağlam gelecek gibi. Zaman kazanmak için özelliğine bastım keşişin. Roket atalım. İyileştirici de öldü. Soldan yine hasar yedik ama sağ tarafı da neredeyse aldık. Ana kuleyi de açalım. Defansif X'i atsak iyi olur gibi. 30 saniye kala iksir toplayıcısına roket atmam. Zaten sağ tarafı neredeyse alacağız. Üst silahşör gelebilir. O yüzden şöyle keşiş atalım. Özelliğini çok geciktik. Güzel bir roket. Orada üst silahşörü bekliyordum ama keşişi daha erken atmam lazımdı. Şimdi özelliğine basacağım. Şöyle çeksek. Roket alır mı? Bekliyorum. 590 falan vuruyordu. Bu destede artık X ile de vuramayınca keşiş özelliği artı roket bayağı bir iş çıkarıyor. Şimdi son maça da geçelim. Son rakibimizi de bulmuş olduk. Yine başlangıç elinde buz büyücü var. Klasik başlayalım. Öfke artı iksir toplayıcısı yaptı maçın başında. Şu an iksiri yok bir zahmet. İlk defa da bu taktiği yapanı görüyorum. Sağ tarafı salacak herhalde. İksir golemi falan mı oynuyor acaba? Neyse, sağ tarafı neredeyse aldık. Şöyle tomruğu da atalım.
Şöyle roket atalım. Özelliğini yetiştirir mi? Vay. Keşke biz de keşiş atsaydık. Özelliğini yetiştireceğini düşünemedim. Neyse, savunuruz. Sağlam geliyor. Sağlam hasar yedik ama bence yine de iyi savunduk. En azından kule gitmedi o hata. Yine roketi atacağım. Keşişi yetiştirmek normalde çok zor. Ama bu sefer biz de atarız yetiştirebilirse. Yetiştiremez. <laughs> Şimdi bastı özelliğini. Hem keşişin canı da gitti, güzel. Yani normalde cidden yetiştirmek çok zor. Yani roketi gördükten sonra hem keşiş atacaksın hem de özelliğini basana kadar bir süre geçiyor yani. O yüzden basit değil. Şöyle savunmada kalalım. Rakip yine çok geç bastı. Neyse, ikinci roketi döndürelim. Sağlam gelecek yine de. Özelliği tekrar dolmuş olabilir ama şimdi bir riske girelim. Son 5 saniye. Onlar alamaz kuleyi. Güzel de gelmişti aslında ama tekrar roketi istesek savunmada kullanırdık. Güzel oynadık bence. Gelen eşleşmeler de bu şekildeydi. Son deste zaten metanın bozukluğunu anlatıyor. Keşiş ve X-Yay'ını denemiş olduk ama savunması çok güçlü değil. Eğer oynayacaksanız bunu söyleyebilirim. Eğer video hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.